Şimdi şebekemiz şu anda su pompalamaya elverişli. Ama son dönemde de hepiniz evinizde de hissedersiniz. TEDAŞ'ın bir günde iki üç kere elektrik kestiği var. Bizim inşaatımız devam ettiği için tabii ki siyaseten bunun farkında olup bilerek aleyhimizde söyleyenler de var. Ama bizim de orada bir inşaatımız devam ettiği için bizden dolayı su kesildiğini sıkça söylüyor. O konuda belediyemiz biraz tabii ki şanssız bir ithama maruz kalıyor. Ama inşallah iki ay içerisinde bu bitecek. Yeni ihalemiz yapıldı.
Yani yapıldı,
Ama orada
Bu cumartesi günü, bu cumartesi günü yine boru teslimlerine gidiliyor.
inşaat başlıyor yani.
Boru kabulü yapacak arkadaşlar. İnşallah iki ay gibi bir sürede de bitirmeyi düşünüyoruz.
ama orada haklılık payları da var. Niye? Yani süreç süreçte baktığımızda on üç yıldır siz belediye başkanısınız.
Evet.
on üç yıllık belediye başkanlığı döneminde boruların çürüdüğünü veya işte Ceyhan'ın büyüyen Ceyhan'a yetmeyeceğini o nokta planlayıp daha hızlı hareket edilmeleri veya işte dönem dönem işte parça parça iki iki, üç üç, beş beş yapılması lazım gerekirken hepsinin sona bırakılması bence belediyenin bir hatasıydı.
Evet. Evet, belediye tabii ki su meselesinde e, zafiyet yaşadığım için o manada e, çok mazeret üretmek istemiyorum yani. O benim tarzım. Yani görüşen, yapmayan şerefsizdir dedikten sonra e, arkaya bir e, üretecek siyasi üsluba hiç sahip olmadım yani. E, doğrudur. Belediye başkanının olduğu yerde sıkıntı, hele hele benim gibi belediye başkanının olduğu yerde sıkıntı yaşanmamalıdır. O konuda mazeretlerin arkasına hiç sığınmak durumunda değilim. Ama iki ay içerisinde bitireceğim.
Başkanım
Yani o konuda şanssızım, ne yapayım? Şimdi İktidar Partisi'nin değil, muhalefet partisinin belediye başkanıyım. Hakkımızda bir dedikodu çıktığı zaman ona kefil olan, işte Kayseri Belediye Başkanlığı'nın Cumhurbaşkanı var arkasında, e, başbakan var. Diyor ki biz ona kefiliz diyor. Benim öyle bir şeyim yok. Ben hep en düşük fiyat ilkesiyle çalıştım. Hatta orada en düşük bir tanesinde e, eleyerek, çünkü o çok o, şeyde en ucuzuna vermeye çalıştık. O manada riskleri üstlenmek zorundayım. Yani ihale kanunun bize verdiği yoruma bile versem bu defada arkadaşlar der ki yani Ceyhan'da benim en övündüğüm proje Ceyhun Kent projesi. Senin gibi bir arkadaşımız eksi Ceyhun Kent'ten arıyor. Yani siyasette bu manada Ceyhun Kent'te bir gerekçe arayan arkadaşlar tabii ki buralarda arır. Arar.
Yok hocam yok.
Onun için,
Yok.
Başkanım bu suda
Su konusunda, su
onun için
bu suda firma kendiliğinden mi iflas
konusunda amenna. O <laughs> yapacak bir şey yok.
firma iflas etti.
etti yoksa
Evet.
Bütün alacaklarına bakınız.
bir süre düşük aldı, ihalede fazla düşüş yaptı ondan mı?
Şöyle söyle. Bütün, bütün alacaklarına, yok yok, bütün alacaklarına diğer e, bizden hak edebileceği alacaklara diğer firmalar şey koydu, haciz koydu.
Bizden mi? Haciz koydu.
Onlar da bizden yaptıkça hak edecek.
Çalışmıyor.
Bizden yaptıkça hak ettiğiyle ancak borusunu alıp işini yapabilir. E, baktık iş çıkmaza giriyor, hemen feshettik. E, yaklaşık, yaklaşık, yo açtım açık.
Ama bunu kamuoyuna bir açıklama yapmanız lazım. Vatandaş diyor ya icra gelmiş, müteahhit kaçmış gibisinden.
Nerede
Yok yok.
Bilmiyorlar ya.
başkanım bu?
Ya mesela belediyenin
Hani gittik gördüydük ya.
Evet.
şimdi duyuyor.
Veysiye merasını geçtik mi?
O dönem geçtik geçtik.
Bakın
İki
Geçtik orada.
başkanım,
ayda biter arkadaşlar.
Hiç.
toplam otuz kilometrelik hattın yirmi bir kilometresi bitti, dokuz
yirmi bir kilometresi yapıldı.
Ha Sayın Başkan o Caymazlar petrol orada değil mi?
kilometre. Bizim bu işimizi alan firma Ankara firmasıydı.
Caymazların oradan bu ara kaldı.
Petrol
Ya.
Başkanım şeyle ilgili Ankara firmasıydı. Bu Ankara firması bir, yani büyük bir firmaydı. Elazığlı aslında.
Yani şöyle söyleyeyim. Havaalanına giden var mı? Ankara Havaalanı'ndan inen var mı son günlerde hiç? Ankara Havaalanı'ndan şehre girerken ee, o kentsel dönüşüm alanı var. Tüneller müneller geçiyor dağın içinde. Orayı yapan müteahhit. Yani Türkiye çapında sadece Ankara Büyükşehir'e, devlete, mevlete büyük büyük ihaleler. Biz de güçlü bir adam almıştır diye memnun olduk.
Ceyhan'ın şansından işte.
<laughs> Ama hani yörüğün bir lafı var. kırk yılda bir demiş hamamcı oldum, onu da çökelek suyuna çimdim demiş. <laughs> Ya da o da benim şansım, belediyemizin şansı.
Sağ olun. Başka.